Kocaeli İzmit'teyiz bugün ve sizlere ev dekorasyonu, dükkan dekorasyonu, aklınıza ne gelirse bütün tadilat işlerini, bütün merak ettiklerimizi Melih Bey'den cevaplarını alacağız. Hep beraber izliyoruz. Melih Bey, Orhan Bey, ikiniz de programımıza hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. 11 yaşından beri bu sektördeyim. Yaşım 42. Yani 33 sene oluyor.
Peki kaba işler Orhan Bey'de dedik. İş bölümü yaptık. İki ortaksınız. Orhan Bey, size soru yöneltmek istiyorum. Kaba hangi tadilatlarımız var? Neler yapıyoruz? İşiniz nasıl oluyor? Biraz anlatır mısınız?
Ev tadilatları, dükkan tadilatları komple baştan aşağı soyuyoruz, yıkıyoruz. Komple yok ediyoruz eski görüntüyü. Onun haricinde komple ondan sonra restorasyonumuza başlıyoruz müşterimizin istediği şekilde. Onları dinliyoruz. Sunumlar yapıyoruz. Ne tarz işler yapacaklarını soruyoruz. Ona göre hareket ediyoruz, tadilat yapıyoruz. Burada da görüldüğü gibi.
Melih Bey, işin ince işi sizde. Onun sırrını anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
Onun sırrı aslında pek bir sırrı yok. Birazcık yetenek, birazcık yetenek, başka bir şey değil. Yani gördüğünüz gibi
Mütevazi oluyorsunuz ama şimdi ince işçilik gerçekten yetenek isteyen bir iş. Göz olması lazım, güzel görseller çıkartmamız lazım. Siz burada ince işçilik olarak neler yapıyorsunuz?
İnce işçilik olarak yani aklınıza ne gelebiliyorsa, şöyle söyleyeyim, yani barisöl tavan olur, dekorasyon, dizayn, ince süsleme tarzı aklınıza ne gelebiliyorsa, yani gördüğünüz gibi hemen hemen, hemen hemen değil, A'dan Z'ye her şeyi ben yaptım.
Buranın da evet dekorasyonunun hepsi size ait. Ekrana zaten yansıtıyoruz bunları, şu an izleyenler merak ediyorlar. Peki buraya kadar çok güzel gelmişsiniz. Bundan sonra iki ortak olarak neyi hedefliyorsunuz?
Hedeflerimiz çok büyük. <laughs> İnşallah. Hedeflerimiz büyük.
İleride bir yapı market hayalimiz var. Güzel büyük bir showroom şeklinde. Onu gerçekleştireceğiz. Onun izinde devam ediyoruz. Hani daha güzel şeyler, daha güzel işler yapacağız. Ona göre reklam çalışmalarımızı da yapıyoruz zaten. Ona göre sektörde de çok müşterimiz de oluyor, işlerimizi güzel teslim ettiğimiz için. Hani bunun yönünde de hareketlerimiz yapı market yönünde ilerliyor.
Zaten yıllardır tecrübe halindesiniz ve bu bölgede çok seviliyorsunuz. Yaptığınız işin kalitesinden, güveninizden zaten bu bölgede oturmuş bir müşteri portföyünüz var. Peki başka illere, Türkiye'nin her bir yanına açılma gibi bir durumunuz var mıdır? Mesela internette sizi gören, yaptığınız işleri gören, ekran başındaki merak edip de sizin sayfanıza giren izleyicilerimiz size ulaştıklarında onlara da imkan verebilir misiniz? Memnun edebilir misiniz?
Tabii ki neden olmasın, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız.
Yani aslında talep olursa biz her şekilde her yere gidebiliriz diyorsunuz, değil mi efendim?
Evet.
Peki internetten size nasıl ulaşabilirler?
İnternetten Instagram adresi kullanıyorum.
Facebook adresim var. Orada telefon numaramız, görsellerimiz, yaptığımız işlerin öncesi ve sonrası, oradan ulaşmak isteyen herkes ulaşabilir.
Çok teşekkür ederim. Röportajı bitirmeden önce son olarak eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Benim her zamanki sloganım, siz hayal edin, biz yapalım.
İşimizi severek yaptığımız doğrudur diyoruz ve devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ediyorum, siz çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, mutlaka ev tadilatı ve dükkan tadilatı için Melih Bey'e ulaşmanızı öneriyorum efendim. Mükemmel işler çıkartmış bu zamana kadar ve bu sektörde, bu camiada kendisi yeterince tanınıyor efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.